Felak suresinin fazilet ve sırları. Ukbe bin Amir el-Cüheni radıyallahu anh'ten rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Allah bana benzeri görülmemiş ayetleri indirdi ve sonuna kadar Nas ve Felak surelerini okudu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ukbe bin Amir radıyallahu anh'e şöyle buyurdu: Ey Ukbe! Şüphesiz sen Kur'an'dan Allah'a Felak suresinden ne daha sevimli ne de onun katında gayeye daha ulaştırıcı olan hiçbir sure asla okuyamazsın. Rivayet edildi ki, 5 vakit namazdan sonra Felak suresini 3 kere okuyan kişi, semavi belalardan ve dünyevi kazalardan korunur. Okumaya devam etmek, hasetçilerin hasedini engeller. Okumaya devam eden kimseye Allahu Teala kolay yoldan rızık nasip eder. İnsanların hasedinden, her türlü şer ve kötülüklerden muhafaza eder. Bir kimse sabah akşam üçer defa İhlas suresi, Felak ve Nas surelerini okursa Allahu Teala o kimseyi cin ve insan şerlerinden korur. Ayrıca bela ve musibetlere karşı da koruma altına alır. Hiçbir kötü kişi ona kötülük yapamaz. Son nefesini vermekte olan kimseye bu sure okunursa ruhu bedenden rahatça ayrılır. Yatağa girerken okuyan kimse cin ve şeytanların şerrinden kurtulur. Vesvesesiz, korkusuz bir uyku uyur. Sihir ve büyüyü tesirsiz hale getirmek ve şeytandan korunmak için Felak ve Nas sureleri 41'er defa okunmalıdır. Fazileti. Hazreti Peygamber sahabeden Ukbe bin Amir'e şöyle buyurmuştur: Görmedin mi? Bu gece benzeri asla görülmemiş ayetler indirildi. Kul e'ûzu bi rabbil felak ve Kul e'ûzu bi rabbin nas. Resulullah Felak ve Nas surelerinin en güzel sığınma duaları olduğunu açıklamış ve çok okunmasını tavsiye etmiştir. Bu iki surenin faziletiyle ilgili diğer rivayetler için bakınız İbn Kesir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, yarattığı şeylerin kötülüğünden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin kötülüğünden, düğümleri üfleyenlerin kötülüğünden, haset ettiği zaman hasetçinin kötülüğünden, sabah aydınlığının Rabbine sığınırım.